Savaş hiledir dedin. İyi dedin. Moğol'a tabi görünerek düşmanı böldün. Birliklerini dağıttın. Şimdi her ikisini de atların ayaklarında ezip geçmeye hazırsın.
Allah'ın izniyle.
Moğol Kırşehir'de Türk'ün imabesini bozdu. Tesbih tanesi gibi dağıldık. Cihangirlik unutuldu. Gölgesi kendine yetmeyenler birbirine düştü. Karamanoğlu'nun gözü Konya'da. Germiyanoğlu'nun gözü Engürü'de. Hamidoğlu'nun Germiyan'da. Bunların hepsi Türk toprağı, Türk memleketi. Sen kafirin hududundasın. Hiçbir Türk beyliği sana, senin mülküne ilişemez.
Konya'da Sultan Karamanoğulları'nın Konya'ya göz diktiğinden bahsettiydi. Ama buyurduğunuz gibi bizimle, bizim mülkümüzle Türkmen beyliklerinin ne işi ola? Bizim üç cephemiz Bizans'tır.
Yoktur Osman Bey. Emin ve müsterih olasın ki düşmanla gazada tereddüte düşmeyesin.
Tek başıma dahi kalsam, Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey olarak son nefesime kadar ilahi kelimetullah için gaza üzere olmak en büyük duamdır.
Konya'da olanlardan da malumatımız var. Sultan Mesud, devletinin içinde bulunduğu ahvale vakıf. Selçuklu Devleti gayri bir gölgeden ibarettir.
Sultanımız her şeye vakıf ve gayrette. Bunu gördük ve gerçekledik.
Lakin bu gölge bütün Türk boylarının üzerindedir. Onun seni desteklemesi cümle boylara hükmetmen için mühim bir adım oldu.
Kızılbeyoğlu Umur Bey'le aramızdaki ihtilafı ortadan kaldırmak için Malhun Hatun'la izdivaç yapmaya karar verdik. Bunu da size bildirmeye geldim.
Haberimiz var Osman Bey.
Türkmenler için paha biçilmez bir birleşme bu. Bu paha biçilmez hançeri sana düğün hediyesi olarak veriyoruz. Atamız İznik Fatihi, Kutalmışoğlu, Süleyman Şah'tan bir yadigar.
Rabbim, kafir Bizans'ın Ulu Sultanımızdan gasp ettiği İznik'i almayı bana ve neslime nasip eylesin. Bu hançer de mirasının asli sahiplerine döndüğüne şahitlik etsin.
Amin.
Gayretim hep üzerinde olacak. İnşallah bir gün İznik yeniden fetholunacak.
İnşallah Osman Bey. İnşallah. Er her daim gayrettedir.